Eğer bize destek olmak istiyorsanız videolarımızın açıklama kısmında bulunan, eğer halihazırda bir üyeliğiniz yok ise Oyuneks'e buradaki linkten kayıt olarak veya bir üyeliğiniz var ise HexPfarm kullanıcı adını aldığınızda Oyuneks'e giriş yapıp ardından referans sistemi ve buradaki dahil olmak istediğiniz referans kodunu giriniz kısmına HexPfarm yazıp bunu onaylayarak bize yaptığınız her alışverişten destek sağlayabilirsiniz. Eğer siz de kanala destek olmak istiyorsanız bir dakikanızı ayırıp bu işlemi yaparsanız çok mutlu olurum. Haydi videomuza geçelim. Merhaba arkadaşlar, hepiniz HexPfarm kanalının yepyeni bir videosuna hoş geldiniz. Şu an çok alakasız bir slottayım. 72 level Priest'imize geçiş yaptık. Bunu da STR'ye çevirdik. Bununla Haunga Warrior denemek istiyorum. Öncelikle şunu göstereyim önceden. Loot'umu 70K'da tutacağım. TS kullanmayacak. Burada TS'siz ölme ihtimali yok karakter. Ben öyle ilk girişte olsun diye bastım. Şimdi niye buradayız? Yani hiçbir anlamı yok aslında. Merakımdan, tamamen merakla ilgili buradayım. Çünkü ben şunu hatırlıyorum yıllar yıllar önce, hatta çok eskiden mi bilmiyorum, 3-4 sene öncesine kadar burada Priest'ler farm yapıyordu. Şimdi mobun leveli 60 level, 73 levele kadar coin attığını biliyorum. MS alamayacağız. Sadece bus ve coin artı çöp atarsa çöplerle idare edeceğiz. Ne atacak ne atmayacak muhtemelen zarar yazacak. Ama 72 level 72 skill açık bir karakter burayı öncelikle şunu bir deneyelim. Bizim bufflarımızı bir atsın bakalım nasıl vuruyoruz. Ya burada mana potu harcayacağız gibi gözüküyor. Çünkü vurduğumuz damage 2500 bandında. Buraya şey atmak çok mantıklı değil. Malis atmak çok mantıklı değil. Biraz mana harcaması yapacağız. Muhtemelen zarar yazacağız. Onu biliyorum. Ama denemek istiyorum. Yani işin gerçeği birazcık da merakımı gidermek istiyorum. Bu slot asas slotudur. 60 level bir asas getirirsiniz. Onunla dönersiniz. Gayet de güzel verim alırsınız slottan. Yani günlük böyle 15-20 mega bandı bir kar bırakan bir slot. Ama ben de diyorum ki bu slotu bir dönelim. Yani farkında mısınız bilmiyorum ama slotu çok seri dönüyoruz şu anda. Bu da belki bize, hatta şöyle yapabiliriz ya. Biz buraya mana tasarrufu adına şuraya bir önüne şey koysak ne olur? Şunu şöyle çeksek. 51 skill'e de buraya dönebilir gibi geliyor bana. Hatta şöyle 2.51 koyalım. Hell'den de 51'imizi koyalım. Ha, Hell'de 51 yok pardon. Ha var var. 51 yaptık pardon. Şöyle yaptık. Bir de böyle deneyelim bakalım nasıl olacak. 2 atabiliyor muyuz bu şekilde? Yani 2 atıyor gibi. En azından mana masrafı olmayacak. Ben bu şekilde buraya bırakacağım karakterimi. Uzun bir süre dönsün bakalım. Ne elde edeceğiz, ne elde etmeyeceğiz, ne kadar zarar, ne kadar kar olacak çok emin değilim. Bus alabilecek miyiz? Hem onu test etmiş oluruz, hem de farklı bir içerik olmuş olur bizim için. Böyle şeyler denememiştik. Valla işin gerçeği içime doğduğu için denemek istiyorum. Çok da önemli bir şey değil. Bakalım, birlikte görürüz. Ben ilk bir saati yine hızlandıracağım.
Ondan sonra normal, bu arada şeyi göstermedim pardon. İtemlerimizi tekrar göstermeye gerek var mı bilmiyorum ama göstereyim yeni gelenler için. Şöyle 9 fabric setimiz var. Large Breaker artı 7 MP Recovery'miz mevcut. Kolye ve yüzüklerimiz old. Beltimiz Sash of Sorrows artı 2. Küpelerimiz 12 int veren, 12 int, hala bu int'ten kurtulamıyorum. <laughs> 12 STR veren küpelerimiz, o kadar çok int priest oynamışım ki artık STR kültürüne alışamıyorum bir türlü. Bu şekilde AP'miz 2229. Bence gayet bu level için ideal bir AP. Bu şekilde burada dursun. Bakalım biz burada bir 20 saat tamamlayalım. İlk 1 saatin sonunda rapor verebilir miyim? Açıkçası emin değilim. Çünkü muhtemelen AFK kalacağım. Ama TS'siz bir şekilde burası gece döneceği için artık sabah da olsa bir şekilde bir rapor birlikte ulaştırırım size. Hadi bakalım geçelim hızlandırılmış versiyona. Umarım güzel bir şeyler alırız diyelim. Aa, mob sayısını da alalım birlikte. Ben bayağı bugün acemilik yaptım ya. Uzun zamandır bu şekilde slot çekmediğim için acemiliğe vurduk. Hayda bir dur bakalım ya. Birkaç mobumuz var. 123 716. Şöyle yazalım hemen. 123 716 mob. Mana potumuza da bakalım. Olur ya kullanmak zorunda kalırsak. Gerçi kullanmayacağız herhalde. Sıfır. Şu an görünen o. Bir daha bakalım. Yok abi hiç manamız azalmıyor. Bu şekilde burayı dönsün. Hiç manaya gerek bile yokmuş koymamıza. Tamam böyle kalsın burada. Hadi bakalım geçelim hızlandırılmışına.
Evet, şöyle kısa bir giriş yapalım. <laughs> 20 saat boyunca döndüm. Yani 20 saat, 19 saat mi vardı bilmiyorum ne kadar vardı üzerimizde. 19 saat yanlış hatırlamıyorsam. Doğrudur, 19 saat. 70K loot'ta bırakmıştık bildiğiniz üzere. Abi aldığımız toplam droplar burada görmüş olduklarınız. İlaveten hiçbir şey almadık. Yani ne bir buz ne bir ekstra bir şey. Şu materyallerimiz var. Bunları hesaplarken şöyle şey diye hesaplayalım. Normal satışta 4750 ama bunları böyle satmayacağım. 2.5K gözüken bunların 6K'ya 7K'ya bayları oluyor. En kötü 5K'ya bile koysanız kendiniz satarsınız. Yani bu şekilde hesapladığımızda ne yapıyor? Yaklaşık 17M yapıyor. 17M'lik bir gelirimiz var. Biraz zarar ettik ama çok büyük zarar da etmedik. Bir deneyelim bakalım. Tablomuzu hızlıca verelim. Sonra değerlendirmesini yapalım. Merhabalar. 20 saatimizi tamamladık. <laughs> Zararımızı gözler önüne sermek için geldik. Yani tecrübe oldu. Ben açıkçası buz hiç alamayacağımızı düşünmemiştim. Yani sanırım bu da bazı şey slotları var ya, 70 quest yaptığımız, CZ chat yaptığımız daha doğrusu 70 quest diyorum. Slotları gibi belli bir levelden sonra belli ki hiç buz atmıyor. Yani bu kadar 20 saatte hiç atmaması tesadüfi olamaz. Çünkü ben burayı yıllarca döndüm. Yani yıllarcadan kastım hani 3 yıl aralıksız değil ama ara ara böyle dönmüştüm çok fazla burayı Asas'ta. Ya buranın en kötü günde 5 tane buz attığını, 4 tane buz attığını biliyoruz. Herkes biliyordur büyük ihtimalle. Velhasıl kelam döndük ama zamanda burası Priest'e dönülüyordu. Şu an dönülmüyor. Demek ki sebebi buymuş. Hiçbir masraf yapmamamıza rağmen maalesef kurtarmadı. Şöyle bir durum da söz konusu. Ben tabii loot'u 80K'da 70K'da tuttum. Yani belki daha düşük tutsaydık, çöpleri falan satsaydık zarar etmezdik. En iyi ihtimal konuşayım, hani kar etmezdik de zarar etmezdik diyelim.
Evet, mob sayılarına bir bakalım. Toplam 8936 adet mob kesmişiz. 12M160K'lık bir coin gelirimiz mevcut. Yine materyaller 1886 tane, 1886 tane materyal kasmışız buradan. 4750 materyalden gelir. Bunu 2.5K'dan hesapladığımız zaman bunun bilgisini vereyim. Yani bunu muhtemelen 6K 7K bandına satabilirseniz satılıyor. Beklerseniz, uğraşırsanız 10K'ya kadar satılıyor bunun fiyatları rahatlıkla. Yani uğraşılır mı? Uğraşılmaz tabii ama hani yapan varsa bu şekilde zarar etmeden günü kurtarabilirsin. Öyle söyleyeyim. Evet, masraf kısmına geldiğimizde 19 saat yaptığımız için 9,5 saatlik geniye 19 adet hammer harcadık. Saatlik bir tane hammer harcıyor slot. Yine kitap masrafımız 1M 600K, toplam 23M 800K. Yani bunlar 50K 100K oynama olabilir aralarında, bilginiz olsun. Toplam 7M zararla slotumuzu kapattık. Burası da ilk zarar slotumuz oluyor. Yani burayı muhtemelen biraz geç atacağım bu videoyu. Hani araya böyle bir serpiştirmelik video gibi olur. Yani merak edenler varsa acaba Priest'e gitsek olur mu olmaz mı diye boşuna gitmeyin. Bunu tecrübe etmiş olduk. İtemlerimiz fena değil. Yani bir STR Priest'in sahip olabileceği AFK farm itemleri adına güzel itemlerimiz var. Bu şekilde olmadı. Ama bir hesap yaptım. 60 leveldeyken 51-51 açabiliyorsunuz. Skill'lerinize 51 işte hel 51 buff açabiliyorsunuz. Eğer 60 levelde bir Priest'e burayı dönseydik muhtemelen mob sayımız da çok düşük. Yani bundan nasıl söyleyeyim 8900'den bu 7500'lere falan düşerdi diye tahmin ediyorum. Fakat şöyle bir durum söz konusu. 60 levelde buranın drop'u mevcut. Ama sürekli level düşmeniz gerekiyor. Aslında bakarsanız Asas'la da bir masrafı yok buranın. Priest'te de yok. Sadece Asas'la RPR masrafı fazla oluyor. Priest'te az oluyor. O yüzden 60 level bir Priest 51-51 vererek burayı dönebilir mi? Denenir mi? Yani denenebilir aslında. Böyle yarın bir gün hani bir fırsatımız olup da yeniden bir karakter kasalım sıfırdan falan dersek 60 level bir Priest'te burayı dönmek açıkçası isterim. Hem denemiş oluruz. Daha önce zaten int BP'ye dönmüştük. Zarar yazmamış diye hatırlıyorum. Muhtemelen STR'de zarar yazmayacaktır. Olsun. Bir şey daha keşfetmiş olduk diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Evet arkadaşlar, çekiliş kısmımıza geldik. Videonun görüntü kalitesi kötüydü, farkındayım. Sebebi de şu, videoyu daha öncelerden yükleyip YouTube'a bayağı oldu, yani bir ayı geçmiştir yükleyeli. Sonra silmiştim bilgisayarımdan. Fakat tekrardan hızlı bir video olsun diye onu atayım dedim. Artık görüntü kalitesi bu seferlik böyle olsun. Hakkınızı helal edin. Evet, geçelim çekilişimize. Simply yapmak istiyorum. Fakat burada şöyle bir sıkıntı var, biliyorsunuzdur belki. Bir kere hata yaptınız mı tekrar geri dönüşü yok. O yüzden çok dikkatli olmamız lazım. Sadece bir kere mahsus izin veriyor çekiliş yapmamıza bir video üzerinden. O yüzden sağlıklı olsun istiyorum. Şöyle yapıştıralım gönderimizi. Umarım hatasızca yapacağız. Yorumlar arasından diyelim. Kurallar kısmına mı geliyorduk? Evet. Kazanan sayımız 3 olsun. Bir tane yedek yeterlidir diye ümit ediyorum. Muhtemelen dönecektir. Her kullanıcıyı bir kere say. Etiket sayısı 1 olsun. İçerdiği kelimeler, yok etiket sayısı değil, pardon. İçerdiği kelimeler neydi? Oyuneks Birden fazla kelime grubu belirleyin. Kelime grubu yazan enter olsun. Evet, tamam, bu yeterli ya. Oyuneks kelimesi yeterli. Bakalım. Hadi geçelim. Umarım yanlış yazan yoktur. Boşluk bırakan yoktur. Artık hakkınızı helal edin böyle bir durum varsa da. Yani herkesi tek tek kontrol etme şansım varsa herkese yoruma cevap veriyorum ama gözüme çok bir şey çarpmadı işin gerçeği. Evet, ileri dedik. Hadi bakalım, inşallah güzel bir şekilde devam ederiz. Şöyle devam ettik. Yorumları alıyor şu anda. Bakalım kaç tane katılım varmış. 320 tane yorum arasından her şeyi aldı. Katılımları gözüküyor mu acaba? Şöyle listeye bakabiliyor muyuz? Katılımcıları gör. Evet, merak eden varsa şöyle hemen hemen herkese almış. Hatta yorumlara bir bakalım. Bu şekilde hızlı hızlı ilerliyorum. Yani adının çıkmadığını gören varsa buradan bakabilir. Evet, hayırlısı olsun diyorum. 3 kişiye 500 TL vereceğiz. Tekrardan çekiliş yapmadan önce söyleyeyim. Site bakiyesi olarak vereceğiz. Oyuneks.com'a girerek oradan kodları kullanarak aktif edebilir ve 500 TL'yi istediğiniz alanda sadece Knight Online değil tüm oyunlarda kullanabilirsiniz. Bilginiz olsun diyorum. 8 saniye çok fazla, bunu küçültebiliyor muyuz? Tamam, gerek yok. 8 saniye saysın. Hayırlısı olsun diyorum. Çekiyorum. Bakalım kimler kazanacak. Vallahi bu çekilişler açıkçası çok hoşuma gidiyor. Ben zamanında çekilişlere katıldım ve çok ihtiyaçtan değil ama böyle insan heyecanlanıyor. Bu arada ilk kazananımız Yunus Öz Yavuzer Oyuneks, ama bence GM'ler kostları aldığı PVS'den kaynaklı dokunmuyorlar demiş arkadaşımız. Evet, Good Day to Living. Eline sağlık reis Oyuneks demiş. Bu Good Day beni sürekli bana mesaj atan arkadaşlar herhalde ya. Oyuneks olmasa video izleyemeyeceğiz demiş. Aequitas arkadaşımız. Hayırlısı olsun diyorum bu iş arkadaşa. Arkadaşlar söylemiştim zaten videoda da hatırlayanlar vardır. Çekilişimizdeki kodlarımız 30 Nisan tarihine kadar geçerli. Bu nedenle hemen videoyu atacağım. Yarın 24 tarihi itibariyle videoyu atmış olacağım. Mümkünse bana 2 gün içinde dönüş yapsın arkadaşlar. 26'sına kadar dönüş yapmazsa bu üç arkadaş videonun altına yorum yaparak belirtebilirler. Daha doğrusu şu ekranda görmüş olduğunuz yorumların altına yorum yazmaları yeterli. Beni de etiketleyebilirler. İsterlerse direkt olarak benim profilimdeki mail adresime şu profillerinin içindeki bir fotoğraflarını ekran görüntüsü alıp göndersinler. Yunus Özyavuzer, işte Good Day to Living, Living mi, Living mi neyse. Bir de Equitas. Bu arkadaşlar atarlarsa hemen kodlarını teslim edeceğim. Ola ki 2 gün içinde, yani 26'sı akşam saat 7'ye kadar, gece 12 diyelim. 26'sı gerisi bitene kadar, yani 27'si olana kadar atmazlarsa yedek tarihimiz olan Sefa Kaya 42 66 60 arkadaşımıza o da ben bilgi vereceğim, yorumla yazacağım. O şekilde dönüşümüzü yapacağız. Umarım ihtiyaç sahibi arkadaşlardır. Herkese hayırlı olsun diyorum. Çekilişlerimiz olacak inşallah bundan sonra. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.